Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yargı dizisinin yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni bölüm fragmandan da anladığımız kadarıyla Mercan Ceylin'i kesin bir şekilde tanımıyor. Ilgaz'ı da aynı şekilde. Peki önümüzdeki bölümlerde Mercan tabii ki de Ceylin ve Ilgaz'ı anne babası olarak bilecektir ama önümüzdeki bölümlere kadar tabii ki de Ceylin'i zor bir süreç bekliyor diyebiliriz. Mercan'ı kesin bir şekilde Ceylin'den nefret ediyor olacak anladığımız kadarıyla ve Ceylin de buna çok üzülecek. Tabii ki de bizler de Ceylin'in bu durumuna çok üzüleceğiz ama merak etmeyin arkadaşlar. Bu fazla sürmeyecek. Birkaç bölüm tabii ki de bu şekilde gidecek. Fazla da uzatılacağını düşünmüyorum. Yeni bölüm fragmandan da gördüğümüz kadarıyla Ilgaz ve Ceylin'in kendi anne babasının olduğunu Mercan'a itiraf etmesi istenen Filiz tabii ki de bunu yapmayacaktır. Hatta daha da Ilgaz ve Ceylin'den nefret etmesi için Mercan'ı fişfikleyecektir adeta arkadaşlar. Yeni detaylar geldikçe de dizimizle ilgili buradan sizlere paylaşmaya devam ediyorum. Kimler Yargı dizisi hiç bitmesin, böyle bir diziyi severek takip ediyoruz diyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.